Tadına bakalım mı? Bırakıp gidecek.
Bunları da koyman yok mu?
Günün ikinci çiçeği. İyi ki doğdun. Günaydın. Bugün benim doğum günü günüm. Bugün böyle bir videoya başlamak istedim. Doğum günü klasiğim olarak kendime bir kahve hazırlayacağım. Önümüzdeki yaşımdan beklentilerim neler? Bu yaşım nasıl geçti? Hislerimi, duygularımı anlattığım ya da bir sonraki yaşımdan neler olmasını istediğim, neler yapmak istediğim. Bunların hepsini böyle bir defterime yazacağım. Bence en güzel ritüellerden bir tanesi. Minik fare de böyle, bu minik fare, bu minik fare, bu minik fare. Az önce kapı çaldı. Şöyle bir hediye geldi ama ben tabii ki hemen açtım. Bekleyemeden. Ama şöyle beraber de açalım istedim. Gaye benim çocukluk arkadaşım. Bizim aramızda 3 gün var onunla. Böyle çok tatlı bir şey yollamış. Aramızda 3 gün olduğu için ve ailelerimiz full beraber olduğu için, çok yakın oldukları için biz de hep beraber büyüdük ve her doğum günümüzü beraber kutladık. Hep tek pasta yapılırdı. Öyle kutlardık falan. Tatlıydı böyle bayağı. Teşekkür ederim. <laughs> Sizi böyle çiçeğimle selamlıyorum. Arda ile Burcu yollamış bunu. Çok tatlılar. Ve inanılmaz güzel kokuyor. Bunların hiçbirini zamanında kamerayla açmadım. Hepsini unuttum. Bu çiçekten sonra şöyle de çok güzel bir hediye geldi. Bir tanesinin tadına bakalım mı? Beyaz çikolatalı bakalım. Doğum günü pastamı almaya gidiyoruz. Çok tatlı bir pasta oldu. Yani çok hoşuma gitti benim. Ben kendim seçtim zaten. Böyle şeylerde gerçekten doğum günü ayarlanırken bile hani bazı şeyler evet sürpriz kalsın istiyorum ama sonra da kalamıyor yani. Çünkü bir yerden sonra da benim istediklerimi yapmaya çalışıyor karşımdaki insanlar ve o yüzden de hani her şey istediğim gibi gitsin diye mutlaka bana danışıyorlar, soruyorlar falan. <laughs> Öyle. Neyse şimdi alalım pastamızı.
Nice yıllara hayırlı uzun ömürler.
Sağ ol Adnan amcacığım, çok öpüyorum. Dikkat edin.
Öpüyorum canım seni.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Doğum günü sohbetlerini seviyorum böyle. Çünkü sürekli konuşmasak bile yine böyle doğum günlerinde falan konuşunca çok tatlı oluyor. Buranın genel olarak tatlıları da çok güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bizim pastamız vardı da.
Merhabalar.
Pasta çok güzel. Çok tatlı olmuş. Bu arada İzmir'deyseniz eğer mutlaka burayı deneyin. Çünkü gerçekten inanılmaz lezzetli her şeyleri. Hem pastaları hem tatlıları, San Sebastianları da çok iyi. Mesela bu konu benim kırmızı çizgim. Şimdi bir kuaföre gidelim. Saçlarımıza ne yaptırabiliriz bir bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Soner abi burada mı? Burada. Soner abiyle bir görüşeyim. Hello. Ne haber Soner abi? <laughs>
Tamam, açık saç yapalım.
Tamam, sen ne dersen hadi bakalım.
Tamam. Açık saç yapalım. İri bir dalga.
Tamam. Ne kadar sürer işimiz? 40 dakika falan.
Bir saat falan sürer. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Bey?
Karar veremedim. <laughs> Kaan Bey birazdan kafayı yiyip beni bırakıp gidecek.
Tüm hünerlerinizi sergiliyor musunuz? Tamam. İnce bir maşa takalım. Bir de
Çok güzel. Geçen sene yaptığımız. Şuraları böyle iyice sabitleyip yapmıştık. Ama yaptık onu zaten. <laughs> Teşekkür ederim. Eline sağlık. <laughs> Teşekkür ederim. Bak bir de pasta almış gelmiş. Çok tatlısın. <laughs> Böyle hazırlandık. Şimdi yapacağımız makyajı da göstereceğim. Şöyle bir şey yapacağız.
Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs>
OG. Bozmadan.
Sıkıntı değil zaten, üstünden geçeriz. Gözlerim keşke böyle olsa ya. Makyajımın güzelliğine bakar mısınız?
<laughs> Ya.
Bambaşka bir insan, nasıl başladım, ne oldu?
Hayır ya.
Şöyle detaylarım falan, taşlarım o kadar güzel ki.
Demeyin. Tam bir doğum günü makyajı oldu.
Geçen sene doğum günümde de beraberdik. Geçen sene makyajımı da sen yapmıştın. Bu bir ritüel midir?
Tam bir yıl sonra böyle <laughs> aynen.
<laughs> Bir ritüel midir bu her doğum günümde? Bu arada Azra İzmir'de her türlü makyajı yapıyor. Gelin, davet, doğum günü.
Aynen.
Doğum gününde çok güzel makyajlar yapıyor. Ben yani geçen seneden beri tanışıyoruz. Bayağı iki makyajım da aşırı aşırı güzeldi.
Ha, teşekkür ederim.
Kalpten öneriyoruz. <laughs> Şuraya bir yere Instagram'ını da bırakırız.
Teşekkürler.
Oradan bulabilirsiniz zaten. Günün ikinci çiçeğini aldım. Çok mutluyum. <laughs> Hazırım şimdi çıkmadan son bir parfüm. Heyecanlı. Bunlar çok güzel kokuyor. Hazırız. Evet. Dedim ki bugünden hatıra değil mi kanka?
Kamera?
Sanki sana şey yaptım. Sen de bana bundan ama sonra almadım ben herhalde. Takmam diye bir yol Dudaklarımdaki NYX ve MAC'in karışımı.
Ne?
Üstüne de Fenty'nin Hot Chocolate'ını sürdüm.
Olabilir. Böyle için oynuyorum.
Güzel çünkü güzel.
Para için
Mehmetciğim, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Bugün benim en şanslı günüm.
Ya çok tatlı.
Bugün bir günlük kral, yarın tahtımı geri alacağım.
Ya.
Kes, kat, kat.
Sonu keseceğiz.
Kat yok, kat yok.
Şu an elendin şu an.
Sakın kat yapmayın. Bir şey değil mi?
Ceren'cim, bugün Büşra'nın doğum günü, duygu düşüncelerini alabilir miyim?
Bunu var ya bak. 100 milyon izlenir.
Çok heyecanlandım kamera bana. <laughs> Sanki ilk defa kamera görüyorum.
Farklı oluyor değil mi?
Evet ya, insanlar bir şey oldu.
Nasıl filmlersin aslında. Arkaya döndürsene bak nasıl konuşuyor.
Büşra'nın doğum günü, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hipnoz edeceksin de etrafı. Doğum günü kutlu olsun işte.
Buna
Tamam.
Bugün canım arkadaşım Büşra'nın doğum günü.
blank içiyorum. Bir tane 33 blank. Şu kadar.
İyi ki
Ama
İyi geliyor.
doğmuş.
her akşam ha.
Ben her akşam değil ya.
Çocuklarımın teyzesi, <laughs> anası.
3 günde pazardan beri içmedim ha.
Benim de best friend'im. İyi ki doğmuş.
Niye kanka böyle bir şey yapıyorsun?
İyi ki benim best friend'im olmuş.
Kanka günün yorgunluğu
Detoks
Happy
olmadığı zamanlar içiyorum.
niyetine mi kanka?
birthday.
Antrenmandan çıktım mesela yoğun bir gün.
Yani oluyor.
Yeni yaşından dileklerim neler biliyor musun?
Yorgunluğun üstüne fena vuruyor.
Beraber fotoğraf çekilmek ama bu fotoğrafları farklı ülkelerde çekilmek.
Kanka bir bira. Yemin ederim bir bira içiyorum bak. Vallahi.
Sen söylemiştin
Güzel.
Birlikte gezmek, eğlenmek, sağlıkla,
faydaları. Faydaları duyunca çocuk yaparım.
Bir kadeh şarap.
mutlulukla yaşayacağımız harika bir sene olur.
Bir kadeh şarap. Bir tane çeviriyorum çıkıyor falan.
Abi çok iyi.
Abi.
Eğlendik bayağı.
İsmini etmesi lazım.
<laughs> Ay yanaklarım ağrıdı.
Anladın mı?
İyi ki doğdun.
Evet hatırlıyorum ya.
İyi ki varsın.
O da mı yok?
Bir yanlarından biri. Belki uçak bulursa alırım.
Evde devam ettim. Evde var. İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun Büşra.
<laughs> Teşekkür ederim. Yazıyı gördünüz mü?
Gayet güzel.
<laughs>
Tatlış.
Akrep misin sen?
Tatlı bir akrebim ben. <laughs> Kötü bir
Tatlı.
Ponçik akrep.
akrep değilim ben.
Ay maşallah. Ona illa
Sunset turning into sunrise, a sign that the day has changed me. Remember, you're much getting older, a sign that your time is still running. And today will be a
Ne anı bırakmak istersin bugüne? <laughs> Ben de seni çok seviyorum. Sevgili Fahri.
O yüzden öyle oldu.
Ama ben zaten rulo kat.
Sen bayağı iyiymişsin kanka baya. Of.
Sen nereden anladın?
Akrabalık bağlarla alakalı.
Harbiden.
Siyahından vardı, bir de bundan oldu.
Çok güzel rengi.
Evet.
110.
110 TL.
Teşekkür ederim. Eve geldim. O kadar yorgunum ki. Çok keyifli bir gündü. Çok güzeldi. En sevdiğim böyle arkadaşlarım, dostlarım yanımdaydı. Çok keyifliydi. <laughs> Zaten kamerayı elime doğru dürüst alamadım. Artık ne kadar ne çekebildiysem. <laughs> Esra'nın birkaç parça çekmeye çalıştığı bir şeyler vardı. Ama bana anı kalsın istedim. Çok güzeldi. Umuyorum her yeni yaşım bu yaşım gibi hep bir öncekinden daha güzel olur. Nice senelerime <laughs> iyi ki doğdum. 28 yaşından gün almaya başladığım için biraz üzgün, biraz mutluyum. Çünkü <laughs> 30'a daha fazla yaklaşıyorsun. Ama umuyorum hayat çok çok daha güzel olur. Doğum günü videosunun kapanışını hediye açılışıyla yapmak istedim. Bunun da tatlı bir anısı olur diye düşündüm. Şimdi ilk olarak şunu ben açmıştım ama yani YSL'nin Black Opium çok uzun zamandır istediğim bir parfümüydü. Bir de bununla beraber aglarımla o kadar güzel olur ki. Yves Saint Laurent'in bu sefer Libre'sini aldım. Libre zaten klasik kokusu ama böyle kendime tatlı küçük bir doğum günü hediyesi yapmak istedim. Bunu kuzenimle erkek arkadaşı aldı. Çok tatlı. Tüylü şeylere bayılıyorum. Herkes de bunun farkında galiba. <laughs> Bu da aglarımla çok tatlı olur. Bu da böyle. Bunu aslında dün bakmıştık zaten. Biz Esra ile bunun siyahını beraber almıştık. O zaman çok güzel bir indirim vardı. O ilk almıştı, sonra bana söylemişti al çok güzel diye. O kadar çok giydik ki sonra yakın zamanda Esra bunun bu rengini almış. Demiştim aa çok güzelmiş falan diye böyle aramızda muhabbet geçmişti ama zaten siyahı var diye almamıştım. O da kardeşlik <laughs> aynı ayakkabıyı giymektir diyerek bana bunun bu yeşil rengini de almış. Bunlar da çok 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 güzel. Beraber giyeceğiz zaten. Kargoda içinden geçilmiş bir Boyner paketi. <laughs> Böyle. Bu da inanılmaz güzel bir hediye. Böyle Guess'ten çok tatlı, çok kibar bir çanta. Bunu da tabii ki yine aglarımla giyerim. <laughs> Çünkü her çanta aglarımla giyinmek için alınmış. Bu da çok güzel. Bu da Dilan'ın hediyesiydi.
Çok keyifli ve çok güzel bir doğum günüydü. Özellikle sevdiklerimle böyle geçirdiğim zamanı aşırı seviyorum ve benim için oraya gelmeleri bile aslında çok güzel bir hediye. Bir de ekstra hediye almaları, işte özel şeyler yapmaları, işte fotoğraf atmalar, çiçek yollamalar falan. Çok tatlı hediyeler gerçekten. Umuyorum her yaşım bir öncekinden çok çok daha güzel geçer ve çok keyifli geçer. Hatalarımdan ders aldığım ve yeni güzel hedeflerle ve amaçlarıma ulaşarak ilerlediğim, çok çalıştığım, çok mutlu olduğum, çok kazandığım, sevdiklerimle mutlu ve sağlıklı olduğum bir yeni yaşım olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.